Bana mesaj geliyor. Hocam diyor 40 gündür dağdayız, suyumuz bitti. Teyemmümle abdest alabilir miyim diyor. Bir tanesi yazmış, diyor ki hocam bot şu an çıkmıyor ayağımda. Keseceğiz de çıkartacağız ama daha birliğe dönemedik. Üstüne mes yapıp botumla namaz kılsam olur mu diyen bir askerden bahsediyoruz. Sonra sen çıkacaksın, bu askere laf söyleyeceksin. Sonra bir de diyeceksin ki Halil Hoca ayrıştırma, kardeş ol. Ne kardeşi ya? 20 yaşında delikanlı sırtında 40 kilo çantayla 40 gün dağlarda geziyorsa bu İslam çökmesin diye geziyor. Bu bayrak yere inmesin diye geziyor. Bu ezan okunsun diye, sen de buraya cumaya adam gibi rahat rahat gel diye geziyor. Allah ordumuza yardım eylesin. Bütün emniyet güçlerimize yardım eylesin. İstihbaratımıza yardım eylesin. İstihbarata da dua edin. Onların mezarları bile belli değil. İsimleri belli olmadığı gibi. Hanımları bile bazılarının kabrini bilmiyor. Allah derecelerini âli eylesin. Şehit makamına çıkarsın.